Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kargolarım geldi. Onları açacağız. Ay. Bakacağız. Açalım değil, bakacağız. Çünkü ben açtım meraksızlıktan ve bakacağız. <coughs> O kadar çok konuştum ki neyse. İlk olarak sen suluğumuz var. Bu suluk hiç uzatmadan söylüyorum. Bu suluk arkadaşlar çok iyi tutabiliyor soğuğu, sıcağı falan her şeyi. Çünkü ben bunu dünden soğuk su doldurmuştum ve içindeki su hala soğuk. Bir de ben orijinalinden aldım. Boyner'den aldım. Orijinali. Koyalım. Sonra arkadaşlar beş taş oyunumuz var. Arkadaşlar şu beş taş oyunu direkt silikon. Şöyle göstereyim. Direkt silikon. Direkt. Direkt silikon. Ama bu asla silikon değil. Bir de arkadaşlar bunun içinde böyle küçük küçük şeyler var ki uçmasın diye. Bunun içinde bir tane bile yok. Bunun sallanması beş taş taşlarından. Bu da sallanır. Bakın. Bakın içindeki olan boncuklar hareket ediyor yani. Bir tane topaç oyunumuz var. Ay, bir tane topaç oyunumuz var. Ama şuradan düğümlendiği için onu hemen çözeceğim. Çünkü size topacı saracağım. Ben sarabiliyorum. Görün, öğrenin. Ben de ilk yapamıyordum arkadaşlar. Çok sinir bozucu bir şey. Ben şimdi şuradan hiç görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle yan tutup buradan yapıyordum ben. Nasıl dur? Unuttum. Nasıl yapacaktım? Unuttum. Durun nasıl yani? Unutamam. Bir, iki. Şuradan başlayayım kız. En sondan başlayayım. Hızlı ama. Bir, iki. Aa, yapamadım. Bir. Olmadı. Aa, olmuyor. Ama yapmıştım. Hatta çevirmiştim bile. Durun bir dakika yapacağım. İnanıyorum kendime. Şurada alttan yapayım. Alttan bir düğüm. Sonra geliyoruz yukarıya. Oradan da şöyle arkadan. Heh. bir, iki, üç, dört.
Ya sabır, ya sabır, ya sabır, ya sabır. Şuralarını biraz daha kalın yapsanız olmuyor mu ya? bir, iki, üç, dört, beş, beş. Bak çözülüyor. beş, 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 beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on. Ah, ip senin. Bu ne? Ucu nerede? Ha, burada. Tamam. Onda, on bir, on iki. Aman ben size sonra bunun videosunu atarım. Topaç oyunumuz var. Sonra Q oyunumuz var. Nakş oyunumuz. Dönen. Ben yapmadım. Aldım. Ve ayak sektirme oyunumuz var. Bir, bir tane. Bu kadardı. Bay bay.